Meslek mensubu, yargı hizmetini yerine getiren meslek mensupları. Fakat bunun dışında anayasa hukuku profesörü, idare hukuku profesörü, yani bunlar da zaten o kişilere hukuku öğreten kişiler. Dolayısıyla teorik olarak besleyebilecek kişiler. Yönetim ve siyasal bilimler profesörü, zaten en sonuçta bir politika belirlerken bu isimlere de ihtiyaç var. Kamu yönetimi, istatistik, ekonomi, kamu maliyesi, bütçe, sosyolog, antropolog, eğitimci, psikolog. Dolayısıyla bütün bu kişilerin de yine bu kurumun bünyesinde olması gerektiğini düşündük. Daha sonra tabii yine bunun fark yaratan bir husus olduğunu düşünüyoruz. Fark yaratan bir diğer husus da bu kurumu oluşturacak, yani buraya üye kaynağı besleyecek olan diğer kurumlar. Burada da toplumun tüm kesimlerini temsil edeceğine inandığımız bir profil belirledik. Şurada ortadaki şeyde, tabloda bunu görüyorsunuz. 90 üyeden oluştuğunu söylemiştim. Üye profilinin nasıl olması gerektiğini söylemiştim. Burada da bu üyeleri kimlerin önerdiğini, yani o 90 kişilik havuzu kimlerin önereceğine dair bir grafiğimiz var. Burada tabii yine hukuk mesleklerine biraz ağırlık verdik. En nihayetinde işi onlar yapacak ve onların asıl ilgisi alanı olan bir alan. Dolayısıyla da 30 kişinin hukuk meslek mensuplarından belirlenmesini düşündük. Yine tabii ki burada yasama ve yürütmenin de bir söz hakkı olması gerekiyor. Dolayısıyla 12 kişinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, 8 kişinin işte yürütme kanallarından, işte hükümetten gelmesi gerektiğini düşündük. Kamu kurumu niteliğindeki diğer meslek kuruluşlarımız var. İşte yani şu an işte barolar var ama onun dışında işte birçok işte ne bileyim Türkiye Tabipler Birliği var ve diğer kurumlar var. Bunlardan belirlenebileceğini düşündük. Onun dışında TOBB önderliğinde, yani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği önderliğinde diğer ekonomik ve zirai meslek kuruluşlarının da buraya aday göstermeleri gerektiğini düşündük. Üniversitelerin elbette buraya aday gösterebileceklerini düşündük. Dernekler ve vakıfların, yani STK'ların da buraya aday gösterebileceğini düşündük. Ve işveren ve çalışan sendikalarının da gene buradaki 90 kişilik havuzu besleyebilecek, aday gösterebileceklerini düşündük. Çünkü dediğim gibi amacımız topluma hizmet üretmeye odaklanmış bir yapı ise toplumun tüm kesimlerinin olabildiği ölçüde elbette, tabii bir gruplama yapmak zorundayız nihayetinde, buraya aday göstererek bu 90 kişinin oluşumuna katkıda bulunarak herkesin içine sinecek bir yapılandırma oluşturmak oldu. Bu sayede de bizim yani bu şu anki yargının o HSK'nın hem kararlarının yargı denetimine açık olmaması sebebiyle ve aynı zamanda oluşumunda da yürütmenin çok etkili olması sebebiyle yarattığı olumsuz Durumu giderebilecek bir yapı olabileceğini düşündük. Hem de hakikaten bütün yargı sistemini, bütün meslek mensuplarını besleyecek bir yapı olduğuna inanıyoruz Adalet Yüksek Kurumu'nun. Ve en önemlisi de hani birçok zaten bunun detaylarını oldukça detaylı bir çalışma yaptık açıkçası. Hani özetle aktarmaya çalışıyoruz ama en önemlisi de bu kurumun bütün kararları yargı denetimine açık olacak. Kurumun hem iç hem de dış denetimi olacak. İç denetimi olduğu gibi aynı zamanda bağımsız denetime de tabi tutulacak. Çünkü özel bütçesi olmasını da öngördük biz bu kurumun. Dolayısıyla da hani böyle 360 derece bir değerlendirmeye tabi tutulacak ve bağımsızlık konusunda ve hesap verirlik konusunda en iyi şekilde işleyeceğine inandığımız bir yapı kurmaya çalıştık. Burada Mehmet Bey'e şimdi ben sözü vereceğim. Kurumla ilgili genel hatları aktardıktan sonra Mehmet Bey de bize kurumun kararlarının ne şekilde yargı denetimine tabi olduğunu aktaracak. Size sözü vermeden tek bir şey söylemek istiyorum. Bu önemli. Herkes dava açabilecek kurumun kararlarına karşı. Kurumun kararları internet sitesinde yayınlanacak ve herkes, her vatandaş, çünkü biz her vatandaşın o kurumun vermiş olduğu kararda menfaati olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yargı toplum için var, topluma hizmet veriyor. Dolayısıyla da böyle bir yapı öngördük. Ben çok teşekkür ediyorum ve sözü Mehmet Bey'e bırakıyorum.
Hande, çok teşekkürler, çok güzel anlattın. Bir şey eklemek isterim ben Hande'nin söylediklerine. Buradaki ortadaki tablodaki üye gösterme sayılarına dikkat ederseniz toplumun o kadar değişik kesimlerinden üyeler geliyor ki oradaki dengeyi en ince ayrıntısına kadar hesapladık. Örneğin mecliste siyasi partilerin nasıl aday gösterecekleri usulü, yürütmenin adayları hangi kaynaklardan gelecek, bu gelen adayların göreve uygun olduğunu nasıl belirleyeceğiz konusunda en ince detaylı çalışmalar yaptık. 3 ay kadar sürdü sadece bu çalışmayı yapmamız. Şunu söyleyebilirim güvenle. Bu oluşturduğumuz yapılanmada yargıyı etki ve nüfuz altına almak mümkün değil. Tek bir kişi, grup ya da koalisyon bir araya gelerek yargıyı nüfuz altına alamaz. Yargıyı nüfuz altına alacak sayıda üyeye ulaşabilmesi için toplumdaki bütün paydaşların o kadar yüksek seviyeye ulaşması lazım ki %60-70 oranında toplumu temsil ediyor olması lazım buraya etki edebilmesi için. Zaten o seviyede toplum yargının nasıl faaliyet göstereceği hakkında söz sahibi, söz söyleme hakkına sahip olacak.
Mesela bizim toplumsal politikamız aile hukukuna ilişkin davaların en hızlı şekilde aileye en az hasar verecek şekilde yapılmasını öngörüyor ise o zaman bizim ona ilişkin kararlarımızı toplum yargıya empoze edebilir olmalı. Harçsız olmalı, hakim sayısı fazla olmalı gibi ilkeler belirleyebilir olmalı. Ben şimdi sizlere yargının idaresindeki idari nitelikteki kararların hepsinin herhangi bir insanın talebi üzerine yargısal denetiminin gerçekleştirilmesi için önerdiğimiz mahkemeyi kısaca anlatmak isterim. Bu mahkemeye biz fazlaca denilebilecek roller de verdik. Birincisi, yargıdaki kararların hepsinin denetimi. Yargıdaki kararların denetiminin bu mahkemede olması gerektiğini, özel bir mahkeme olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü eskiden Danıştay'da dava edilirdi. Hala çıkarma kararlarına karşı Danıştay'da dava açılabilir. Bir kurumun kendi atadığı mahkemenin üyeleri tarafından yargılanmasını yargı bağımsızlığı ilkesine uygun bulmuyoruz. Özel bir mahkeme olmalı, o kurumdan bağımsız olmalı. Bu mahkeme öyle bir mahkeme. Denetlediği kararlar anayasal düzenin işlemesine ilişkin kararlar. Dolayısıyla anayasal düzeni doğrudan ilgilendiren kararlar. O sebeple de şey arasında gittik geldik, acaba Anayasa Mahkemesi'nde bir daire mi olmalı yoksa Anayasa Mahkemesi'nin temyizini yapacağı ayrı bir mahkemeli olmalı konusunda epey tartıştık. Sonuçta geldiğimiz nokta özel uzmanlaşmış bir mahkeme, ancak temyiz denetimini Anayasa Mahkemesi'nin yaptığı bir mahkeme olmalı dedik. Biraz önce kamu görevlilerinin yargılanmasında amirlerinin izinleri, en sonra da siyasilerin izinleri gerekmesinin yargıyı yok manasına getirdiğini söylemiştim. Onun için de bu izin süreçlerini, şartlarını kaldırıp bu mahkemenin onları doğrudan soruşturabilen bir mahkeme olmasını da öngördük. Dairelerinden birisi üst düzey kamu görevlilerinin suçlarının soruşturulmasında doğrudan yetkili olacak. Bunun için Cumhuriyet Başsavcılığını da dönüştürmeyi öneriyoruz. Ama bu mahkeme üst düzey kamu görevlilerine <coughs> hem görevlerinin gerektirdiği hassasiyette korumayı sağlayacak mahkeme, hem de hukukun üstünlüğünü onlara da karşı gerçekleştirecek olan bir mahkeme olmasını öngörüyoruz. Şimdi bizde var bazı özel yargılama şeyleri var. Bazı özel durumlarda işte Anayasa Mahkemesi yargılıyor. Yargıtay'da yargılanan bazı Yargıtay'ın ilk derece mahkemesi olarak görev yaptığı durumlar var. Bu mahkemenin bu konuda uzman olmasını öneriyoruz.
O konuda yetkili olmasını öneriyoruz. Şeyle birlikte soruşturma izinleri kaldırılınca bu mahkemenin görevde olmasını, onun üstlenmesini öngörüyoruz. Üst düzey kamu görevlileri dışındaki kamu görevlilerinin soruşturulmasında ise il merkezlerinde, kalkınma bölgesi merkezlerinde uzmanlaşmış mahkemelerin görevli olmasını, Adalet Yüksek Mahkemesi'nin o mahkemelerin vereceği kararlarda temyiz merci olmasını öngörüyoruz. Diğer bir işlev, Yüce Divan'da dava açılması için dokunulmazlıkların korunmasıyla çok yakından alakalı biliyorsunuz. Türkiye'de dokunulmazlığa baştan sahip oluyorsunuz, sonra kaldırılıyor. Yani hukuki olarak bir koruma veriliyor. Fakat sonra o hukuki koruma meclisteki siyasi dengelere göre kaldırılabiliyor. Kürt kökenli milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması siyasi bir karar. Cumhuriyet Halk Partisi üyesi bir milletvekilinin dokunulmasının kaldırılması da siyasi bir karar. Ama kaldırdıkları şey hukuki koruma. Dolayısıyla hukuki korumanın bir hukuk merciği tarafından sağlanması ve geliştirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Onun için bunun dokunulmazlıklarla ilgili olan hususlarda da Adalet Yüksek Mahkemesi'nin görevli olmasını öngörüyoruz. Anayasa Mahkemesi'nde dava açıldığında Anayasa Mahkemesi iddianameyi iade etti HDP'nin hakkında dava açtığında. Bir ceza davasında iddianameyi yargılamayı yapacak olan mahkemenin iade etmesinin çok sakat olduğunu düşünüyoruz. Mahkemeyle suçlamayı yapan arasında bir anlaşma oluşuyor. Mahkeme diyor ki savcıya, senin yaptığın soruşturmayı beğenmedim ben, şunları da yapman lazım. Savcı onları da yapınca tamam, iddianameyi beğendim. Beğendim deyince zaten tarafsızlık orada bozulmaya başlamış olmuyor mu vatandaşın gözünde? Onun için bu iddianamenin kabulü müessesesinin yine bu mahkemeye verilmesini ve Anayasa Mahkemesi'nde bir dava açılıp açılamayacağına bu mahkemenin karar vermesini, hatta dokunulmazların soruşturulup soruşturulamayacağına bu mahkemede karar verilmesini öngörüyoruz. Bu mahkeme bir dava açılmasına karar verdiğinde Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla yaptığı yargılamada iddianameyi beğenmiyorum şeklinde bir karar değil, tam tersine yargılamayı yapıp burada bir dava vardır ya da yoktur şeklinde karar verebilmesini öngörüyoruz. Arkadaşlarım diyeceğim, Türkiye bu bakımdan yani Avrupa'daki örnekleri taklit ediyor da Avrupa'da hukuk sistemleri iyi işlediği için oralarda pek sorun olmuyor. Siyasilerin davranışları falan iyi kontrol oluyor. Bence kendimizi İsrail'le karşılaştıralım. İsrail'de dokunulmazlık peşin değil. İsrail'de başınıza bir şey gelirse yargı hemen devreye girer, soruşturur.
Meclis devreye girip o soruşturmayı durdurabilir. O zaman dokunulmazlık verebilir. Olay bazında dokunulmazlık verebilir. En baştan dokunulmazlık verip dokunulmazlığı başka şeylerin zırhı haline getirdiğimizde ondan herkes ister. Ondan Yargıtay üyeleri de ister, Danıştay üyeleri de ister, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu üyeleri de ister, o da ister, bu da ister, şu da ister. Herkese verirsiniz, o kadar çok istisnalar yaratırsınız ki hukuk alanında kurtarılmış bölgeler oluşur. Ki nitekim bana göre Türkiye'de birçok imtiyazlı kesim var. Onlar kurtarılmış bölge gibi yargının erişimi dışındalar. Anayasa Mahkemesi'nin temyiz mahkemesi olmasını önermiştik. Fakat Anayasa Mahkemesi de bu hukuk sisteminde asla göz ardı edilemeyecek olan bir mahkeme. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ulusların, otoriter liderlerin liderliğinde savaşlara gidebildiğinin görülmesi üzerine getirilmiş olan Anayasa Mahkemesi, yargı kurulları vesairesi var. Yani bizim Anayasa Mahkememiz bana göre çok eleştiri hak ediyor. Çok eleştiri hak ediyor. Bunlardan birkaç tanesi şudur. Hukukçu olmayanların, hatta anayasa hukukunu bilmeyenlerin mahkemeye üye atanması gibi bir sorunumuz var. Siyasi bağlılıkları hukukçuluklarının ötesine geçtiği için atananlar var. Siyasilerin kendi siyasi hükümranlıklarını yargıya yansıtmak istemeleri için yapıldığı atamalar var. Mahkemenin kendi şeyleri var, sorunları var. Anayasa Mahkemesi kararlarına göre 4 yıldan fazla süren bir yargılama adil yargılanma hakkını süre bakımından ihlal ediyor. Anayasa Mahkemesi kendisine yapılan bireysel başvuruların hepsinde bunları ihlal etti. KHK'larla ilgili olan konularda başa çıkamadığı için bireysel başvuruları Adalet Bakanlığı'na devretti. Nasıl bir yargı kurumu kendi görevinde olanları idari bir kuruma devredebilir? Yani öyle sorunları var. Onun için biz Anayasa Mahkemesi'nin kapasitesiyle de düşündük. Ama aynı zamanda ülkede anayasanın geçerli olmasını sağlamak için de Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini artırmayı da öneriyoruz. Örneğin ikinci düzenlemeler, yönetmelikler, tüzükler, onların anayasaya aykırılığı meselesini Danıştay karara bağlıyor. Bazen de mahkemeler gidiyorlar, itiraz yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorlar. Şimdi Danıştay'da anayasanın yorumuna ilişkin içtihatlar oluşabilir. Bunların Anayasa Mahkemesi'nin kendi içtihatlarına uyarlığı konusu tartışma konusu olabilir. Herkes kendi görevini yapmalı. Onun için bütün anayasaya ilişkin konuların mutlaka Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesini öneriyoruz.
İkinci yenilik, Anayasa Mahkemesi'ne 4 kişi değil, 85 milyon kişi dava açabilmeli. Binlerce dava açılır falan böyle mazeretler üretildiğini ben duyuyorum zaman zaman. Hayır, niye binlerce dava açıldığından şikayet ediyoruz ki? Bir tane kanun çıktığında ona ilişkin 1000 tane dava açılıyorsa demek ki 1000 tane anayasaya aykırılık iddiası var. Hepsini tek bir davanın içerisinde toplasınlar. Bir sürü tetkik hakimleri var, araştırsınlar. Bir tane karar verip hepsini halledecekler. Onun için bu konularda da mahkemenin iş yükünü de artırmayı öneriyoruz. Bu sebeple mahkemenin üye sayısını 15'ten 30'a çıkarmayı, 3 daire ve bir genel kurul halinde çalışmasını, 3. dairenin <clears throat> bireysel başvurular için görevli olmasını, yeni atanan hakimlerin önce orada görev yapmasını, 1 ve 2 numaralı dairelerde boşalma olursa oraya ilerlemesini öneriyoruz. Böylelikle atamalardaki siyasi saiki de zayıflatabileceğimizi düşünüyoruz. Bir diğer husus, Anayasa Mahkemesi üyeliklerine, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay üyeliklerine yapılan atamalarda getirdiğimiz sistem. Adalet Yüksek Kurumu aday olabilecek olanları bütün yetkinlikleriyle birlikte açıklasın. Tabii ki isteyenleri, aday adaylarını açıklasın yetkinlikleriyle birlikte. Onun üzerinde bir tartışma olsun, itirazlar yapılsın. Ondan sonra Adalet Yüksek Mahkemesi en yetkin olanlardan bir aday adayları listesi belirlesin. Kamuoyunun da katıldığı tartışmalarla bu kişilerin o göreve yetkin olup olmadıkları, liyakatli olup olmadıkları belirlensin. Seçimler yapılırken kapalı sandıklara kapalı oylar değil, sandık değil, ortaya herkes açık ve gerekçeli oylarıyla oy kullansınlar. Ben Çetin Bey'e Yargıtay üyeliğine aday gösteriyorum çünkü Çetin Bey'in şu, şu, şu yetkinlikleri var. Bu açık ve gerekçeli oylarla en yetkin adaylar belirlensin. Ve bunların hepsi yargı denetimine tabi olsun. En sonunda atamayı yapacak olan kişi kim olursa olsun, o kişi de dolduracağı yerin ihtiyaçlarına uygun olarak en liyakatli olanı atamak zorunda olsun. İstediğini değil bakın, en liyakatli olduğunu. O da kararını gerekçeli söylesin. Çetin Bey de aday gösterildi ama ben Ahmet'i daha uygun görüyorum çünkü Ahmet'in şu özelliği var ya, bu mahkemede yapacağı işlere çok uygundur. Çetin Bey'den daha uygundur diyerek gerekçeli olarak bu atamaları yapsın istiyoruz.
Ben size bu şeyle ilgili olarak, yargının da yargılanabilir olmasıyla ilgili olarak getirdiğimiz Adalet Yüksek Mahkemesi'ni anlattım. 9 başlıkta önerilerimiz toplanıyor. En son 9.'da olan kamu görevlilerinin soruşturma izinleriyle ilgili hususların ilga edilmesi konusu da var. Onu en başta bahsetmiş oldum. Kitabımızda geniş olarak açıklamalarımız var. Biraz sonra sorularınız, cevaplarınız da biraz daha açılır. Özellikle hukuk meslekleri kariyer planıyla ilgili çalışmamızda oldukça yenilikler içeriyor. Sizlerden onu incelemenizi, sorularınız, eleştirileriniz hiç acımadan bize onları yöneltmenizi ve geliştirmemize yardımcı olmanızı istirham ediyoruz. Bir istirhamımız daha var. O da şu. Biz bundan herhangi bir fayda öngörmüyoruz toplumsal faydanın dışında. Küçük küçük de olsa memleketimizin en önemli sorununu çözme konusunda bir ateş yapmak istiyoruz. Ve bu ateşi öyle büyütüp büyütüp sonuçta gerçek olmasını istiyoruz. Türkiye'nin çağdaşlarına eşit, belki onları geçen, belki birazcık geride kalan ama çağdaş bir yargı sistemine sahip olmasını istiyoruz. Bu konudaki mesajımızı yaymak için bizlere yardımcı olun. Karşınızda avucumu açıyorum. Beni bir dilenci olarak görün. Avucuma bu konuda ne koyarsanız, yardımcı olma konusunda ne koyarsanız hiç fark etmez. Ne koyarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Mehmet Bey çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir hanımefendilere de, Hande Hanım'a, Tuğçe Hanım'a teşekkür ediyoruz. Çok uzatmayacağız. Herkes alırken 5 dakika şöyle ikramımız var. İsteyenler alsınlar. Ondan sonra.